Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Yalı Çapkını dizisinden yepyeni muhteşem harika fotoğraflar, Ferit ve Seyran ikilisinden yepyeni özel muhteşem aşk dolu sahnelerinden sizler için hazırlayıp kanalımda sunmaya devam ediyorum. Sizler de yaptığım videolardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olmaya devam edersiniz. Bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Teşekkürler.